Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Muhterem kardeşlerim, sohbetimize hoş geldiniz. Bir Ramazan akşamından, Bartın'dan bizleri izleyen siz değerli kardeşlerime selamlarımı gönderiyorum. <clears throat> Sohbetimize başlamadan Fuat Erdoğan Viyana'dan bizi izliyor. Selam ediyorum. Berat Orhan Kaleköy'den bizi izliyor. Selam ediyorum. Tuncay Kaplan Meydan Köyü'nden bizi izliyor. Selam ediyorum. Talha Bilal Altın Tokmak efendim Ziyaret Köyü'nden, buranın Kurucaşile'nin köyü. Bu saydığım köyler. Bunlara selam ediyoruz değerli kardeşlerim. Bu akşamki hadis dersimizde <clears throat> Ramazan'ın 10. gününü geride bıraktığımız şu dakikalarda oruçlarımızı açtık. Türkiye'nin tamamında oruçlar, iftarlar yerine getirildi. Oruçlar açıldı. <clears throat> Bizde Bartın'da bir saatten fazla bir zaman oldu. İftar sonrası şöyle güzel bir hadis sohbeti yapalım diyoruz. Yunus Emre Özmen Yeniköy'den selam ediyor bize. <clears throat> Aleyküm selam diyoruz. Erbil Çınar Tekke önünden selam ediyor. Aleyküm selam diyoruz. Selam olsun tüm izleyicilerimize. Muhterem kardeşlerim, İmam Nevevi'nin Riyaz-ı Salihinden 235 numaralı hadisi bu akşam sohbetimizin başında okumak istiyorum. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. <clears throat> El Müslümü ahul Müslim. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Değerli kardeşlerim, Müslümanların kardeşliği din kardeşliğidir. Kan kardeşliğinden de önce gelir. Öyle bir öncelik ki mesela Bedir Savaşı'nda bir tarafta Müslümanın safında baba, müşrik safında oğul veya tam tersi. Baba oğul karşı karşıya. Kan bağı yok artık. Kan bağının bir önemi yok. Din bağı. Hak batıl savaşı. O yüzden ırkı, rengi ne olursa olsun, dili ne olursa olsun Müslümanlar, dünyanın her yerinde yaşayan Müslümanlar, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyenler kardeştir. Bir ailedir. Bir aile gibidir. O yüzden dün akşamki sohbette de söyledik. Yani Erzurum'a kar yağsa Bartın'daki Müslüman da üşüyecek, üşümelidir. O dünyanın herhangi bir yerindeki Müslümanın sıkıntısı başka bir yerdeki Müslümanın da sıkıntısı olmalıdır.
Ersan Kaya hocam, <clears throat> Mehmet Küçük hocam hoş geldiniz. Devam edelim. Bu hadisin baş tarafı böyle. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Peki Peygamber Efendimiz bunu söyledikten sonra ne diyor? Bakınız. La yazlimuhu ve la yuslimuhu. <coughs> Ona zulmetmez. Müslüman hiç kimseye zulmetmez. Müslümana hiç zulmetmez. <clears throat> Zulmetmez, zulme razı olmaz. Ve la yuslimuhu, Müslümanı da, Müslüman kardeşini de düşmana teslim etmez. Yani düşmanın insafına bırakmaz. Yani Müslüman, Müslüman kardeşini devamlı kollar, gözetler diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. <clears throat> Evet. Muhterem kardeşlerim, Müslüman kardeşliği böyle bir şey işte. Bakınız, Müslümanın diğer kardeşlerini gözetlemesi, elinden, dilinden ona zarar gelmemesi hususunda şöyle bir hadis var. Buhari'de geçiyor bu hadis. El Müslimu, Müslüman şu kimsedir ki, Efendimiz Müslümanı tarif ediyor. Şöyle diyor. Müslüman şu kimsedir ki, men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi. Elinden ve dilinden diğer insanların emin olduğu, güvende olduğu kişiye Müslüman denir. Yani diğer insanlar benim elimden, dilimden eminse, zarar görmüyorsa, kendini güvende hissediyorsa, ben Allah Resulü'nün tarif ettiği Müslüman tipine uyuyorum demektir. Evet. Evet. O yüzden Müslüman aynı zamanda diğer insanlığa, Müslüman olmayan diğer insanlara da rol model olarak dinini güzel temsil etmeli. Özellikle gayrimüslimlerin içinde yaşayan Fuat Erdoğan gibi kardeşim mesela iyi bilir. Efendim bizi izliyor şu anda. Müslümanlığımızı, İslam'ımızı, dinimizi güzel yaşar temsil edersek, örnek olursak, hiç dini anlatmasak bile gayrimüslimler bize bakarak bizde dirilirler. Müslüman olurlar. Çok olanlar vardır. Sırf bizim yaşantımızla, ahlakımızla, güzelliğimizle dinimizi tercih eden insanlar oluyor. Evet, Hamza Bektaş hocam <clears throat> Ay doğmuş dereden bizi izliyor. Selam ediyorum. Efendim, <clears throat> bununla alakalı bir hadis daha okuyorum. La yu'minu, iman etmiş olmaz. Ehadukum, sizden birisi iman etmiş olmaz. Kamil manada mümin sayılmaz. <clears throat> Hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Kardeşi için istediğini Kendi için istediğini kardeşi için de istemedikçe. Kendim için ne istiyorsam, ne hoşuma gidiyor veya kendim için neyi istemiyorsam, kardeşim için de onu istemeliyim veya istememeliyim. Yani kendimi yerine koymalıyım kardeşimi. Bu manada Müslümanların böyle kardeş olduğunu anlatan güzel hadis-i şerifler bunlar değerli kardeşlerim. <clears throat> Kul kardeşinin yardımında bulunduğu sürece Allah da kuluna yardım eder diyor. Bakınız, bir insanın yardımına koşmak demek ne demekmiş? Hele ki bu korona günlerinde insanların birbirine daha çok muhtaç olduğu zamanlarda madden ve manen, değil mi? Bir ilaç almaya kimsesi yok. İlacını aldın götürdün eczaneden. Efendim evine ekmeği yok. Ekmeğini aldın götürdün. Özellikle yaşlılarımız, bakıma muhtaç olanlar çok önemli. Onlara yardım ettiğimiz sürece diyor, Allah da kuluna yardım eder diyor. Bakınız. Sen Allah'ın fakir kuluna, gariban kuluna, yardıma muhtaç kuluna yardım ediyorsun. Allah da o güzellikten dolayı sana yardım ediyor. Evet. Yani bazen başımıza bir iş geliyor da sıyırıyoruz ya hemen. Ulan diyoruz, verilmiş sadakamız varmış diyoruz. Evet, o sadakayı sen verdin. Bir zamanlar insanlara iyilik yaptın. Allah'ın hoşuna gitti bu iyilik. O iyilik unutulmadı. <coughs> Allah unutmaz. Çünkü Allah diyor ki اِنَّ اللّٰهَ لَا يُضِيعُ اَجْرَ مَنْ أَحْسَنَ عَمَلًا. Allah güzel amel yapanların, güzel davranışta bulunanların davranışını zayi etmez. Yazıldı o. İşte bir zaman geldi, başına bir hal geldi. O güzel davranışının hürmetine Rabbim ne yaptı? Seni korudu bak. Sana yardım etti. Sen bir zamanlar bir kardeşinin elinden tutmuştun. Allah da seni o beladan, o musibetten korudu. Hadisi okumaya devam edelim. 235 numaralı hadisi. Canan Bodur kardeşim selam ediyorum. Orada izliyor bizi şu anda, kendisine ve ailesine. <clears throat> Men kâne fî hâceti ahîhi kâne Allah fî hâcetihi. Kim bir kardeşinin ihtiyacını giderse Allah da onun ihtiyacını giderir. Evet. Şimşek Sorku kardeşim de izliyor bizi. Selam ediyorum. Muhammed Ali Aksu geldi hocam. Selam ediyorum. Şimdi bak, kim bir kardeşinin ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir diyor. Değil mi? Allah'tan ihtiyacımızı gidermesi için bir takım taleplerimiz oluyor değil mi? Biz gariban, fakir, muhtaç kişilerin ihtiyacını kendi durumumuza göre giderdiğimiz zaman, değil mi? Allah da bizimkini gideriyor. Gücümüze göre. Evet.
Devam edelim. وَمَنْ فَرَّجَ عَنْ مُسْلِمٍ كُرْبَةً فَرَّجَ اللّٰهُ عَنْهُ بِهَا كُرْبَةً مِنْ كُرَبِ يَوْمِ الْقِيَامَةِ. Kim bir Müslümanın dünyadaki bir sıkıntısını giderirse, Allah da o Müslümanın, o sıkıntıyı gideren Müslümanın ahiret sıkıntılarından bir sıkıntısını giderir. Düşünsene ya. Bugünlere çok Allah razı olsun. İyilik yolunda yürüyenlere selam olsun. Gittin markete, bakkala, veresiye defterleri olan yerler var hala. Bu süpermarketlerde, AVM'lerde yok ama böyle küçük yerlerde bakkallar halen var. Marketlerde veresiye defterleri halen var. Defteri satın alıyor adam. Kim olduğu bilinmiyor. Ne kadar güzel. Diyor ki selamünaleyküm. Bu defteri satın aldım diyor. Topla bakalım diyor. Topluyor. Kaç lira? 10 bin lira, 20 bin lira, 30 bin lira. Tamam diyor. Çıkarıp parasını veriyor. Adam defteri satın alıp gidiyor. Sana kimsenin borcu yok bu mahallede diyor. Şimdi o defterde o kadar insan vardır ki acaba bakkal sahibi bana fırça atacak mı? Borcunu niye ödemedin? Onun sıkıntısıyla, derdiyle böyle çok sıkıntı içinde olan insanlar vardır. Düşünsene öyle bir sıkıntı içindesin. Geldin bakkala, borcumu ödeyeceksin veya ödeme durumu yok. Bir şey söyleyeceksin. Bakkal dedi ki sana, senin borcun yok. Ne hissedersin? İşte o sevinç, o sıkıntıyı giderdi ya, o birisi. O meçhul hayırsever sıkıntıyı giderdi ya. Allah da onun kıyamet, ahiretteki bir sıkıntısını giderecek. Bu hadisten bunu anlıyoruz. Ahirette ne gibi sıkıntılar olacak? Oo, saymakla bitiremeyiz. Efendimiz diyor ki öyle dehşetli olacak ki diyor mahşer kulak memenize kadar ter olacaksınız diyor. Sıkıntıyı anlatıyor. Bir rivayette ayak kemiklerine o bileklerimiz, ayağımızın bilek kemiklerine kadar ter içinde olacaksınız diyor. Zor olacak hesap. Kolay olmayacak. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذ۪ينَ اُرْسِلَ اِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ Kendilerine kitap, peygamber gönderilenler ve peygamberler de hesaba çekilecek. Hesap öyle paldır küldür yok. Paldır küldür cennet veya cehenneme gitme yok. Hesapsız kitapsız değil, yargısız infaz yok. Rabbimiz yaptıklarımızla bizi yargılayacak. Evet, o yüzden buradan yapıp ettiklerimiz, gönderdiklerimiz önümüze düşecek orada. Ulan iyi kim yapmışız diyeceksin. Ulan iyi kim şu fakire yardım etmişiz. Şunun elinden tutmuşuz. İyi kim şu oruçları tutmuşuz. Şu zekatları, şu fitreleri güzel yine yerine getirmişiz diyeceğiz orada. Keşke sahura kalktığım zaman 2 rekat daha fazla namaz kılsaydım. Keşke teravihleri ihmal etmeseydim. Bak ne kadar güzelmiş. Ne kadar büyük bir ecri varmış diyeceğiz belki. Evet.
Ama o zamanki keşkeler bir işe yaramıyor. Ölmeden önceki keşkeler, pişmanlıklar bir işe yarayacak. Çünkü ölmeden önce pişman olursak ne var işin ucunda? Düzeltme, telafi etme, tevbe etme durumundayız. Ali Kurttekin hocam Çaycuma'dan hoş geldi programımıza. <clears throat> Selam ediyorum Çaycuma'ya. <clears throat> Efendim, hadisi şerife devam edelim. وَمَنْ سَتَرَ مُسْلِمًا سَتَرَهُ اللّٰهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Kimin Müslümanın <clears throat> ayıplarını örterse, kusurunu örterse <clears throat> Allah da onun ahirette mahşer halkına olacak bir kusurunu göstermez, örter. Evet, ayıplar, kusurlar yayılmamalıdır. Gizli kalmalıdır. Hatta günahlar da öyledir. Yani mesela oruçla alakalı çok anlattım geçen sene. Oruçla alakalı. Bu sene de anlatıyoruz bakınız. İçki, mesela oruç. Orucu tutmuyorsun, günah. Haram. Yani bir mazeretin yoksa. Ama tutmadığını açıktan gösteriyorsun ve milletin gözünün önünde, Müslümanların sokağında, caddesinde böyle püfür püfür sigara içiyorsun, göstere göstere oruç yiyorsun. Bu daha günahtır. Evet. Halbuki bu günahı madem yapıyorsun yapma. Yapıyorsan bari gizli yap. Allah'la senin aranda kalsın. İçki içiyorsun. İçki içme haramdır. Günahtır. Ama bunu alenen yapıyorsun. Topluma mal ediyorsun. Ve topluma örnek oluyorsun. Şimdi düşünsene 5-6 yaşındaki, 10 yaşındaki çocuğu seni içki içtiğini gördü. Sen onun gözünde nesin? Demek ki normal bir şey. Yani şu su içmek kadar tabii bir şeydir gibi algılar çocuk, değil mi? Günahı normalleştirmiş oluyorsun. Normal görmüş oluyorsun. Efendim, oruç tutmamak da böyle. Çocuk seni Ramazan günü yemek yerken gördüğü zaman ne düşünür? Demek ki oruç tutsan da olurmuş, tutmasan da olmuş. Bak büyüklerimiz oruç tutmuyor der mi? Çocuğun dünyasına gir. Zihnine dal bakalım. Nasıl bir şey hissedersin? Evet. <clears throat> Burada nereden geldik? Yani ayıplar, kusurlar ifşa edilmemeli, topluma yayılmamalıdır. Evet, günahlar topluma mal edilmemelidir. <clears throat> O yüzden 3. sayfa haberlerinin televizyonlarda böyle çarşaf çarşaf haber yapılmasını, gazetelerde yayınlanmasını biz doğru bulmuyoruz değerli kardeşlerim. Çünkü o yaygınlaşıyor, topluma mal oluyor ve o günah normalleşiyor artık. Değil mi? Evet. <coughs> Bu akşamki sohbetimizi bu hadisi okursak vakitimizi aşmış oluruz. Toparlayalım, onu başka zaman okuruz inşallah. Bir hadiste kalmış olalım. Demek ki muhterem kardeşlerim, değerli izleyicilerim, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Müslümanların dün akşamki sohbetten de hatırlayın, bir binanın tuğlaları gibi, birbirine kenetlenmiş tuğlalar gibi olduğunu anlatıyor. Böyle olan bir ailedir. Müslümanlık bir ailedir. Yani bir uzvumuz hastalandığı zaman diğer uzvumuz da bana ne diyemez, değil mi? Elimize bir diken bassa ayağımız bana ne diyemez, değil mi? Bütün vücudumuz ne yapar? Ondan üzüntü duyar, elem duyar. O yüzden Müslümanlar kardeştir. Zulmetmez, zulme uğramaz, haksızlık etmez, haksızlığa göz yummaz. Müslüman Müslümanı düşmana teslim etmez. Efendim, Müslümanın ihtiyacını giderir. Bakınız, yardımlaşma, ya dayanışma duygularımızın güzel olması, zirvede olması bize güç katıyor değerli kardeşlerim. Bu Ramazan ayında zekatlarımızı veriyoruz, fakirlere ulaştırıyoruz. Efendim, sadakayı fıtırlarımızı fakirlere ulaştırıyoruz, fakirleri sevindiriyoruz. Efendim bakın, korona günlerinde birçok insan işinden aşından oldu. <coughs> Onları gözetip kollamalıyız. Onlara yardım elimizi uzatmalıyız. Onlara kol kanat germeliyiz. Böylelikle bu sıkıntılı dönemi ne yaparız? Hep beraber atlatırız inşallah. Evet, Rabbimiz Müslümanların, biz Müslümanlara yardım eylesin inşallah. Bu günlerde hayırlısıyla atlatmayı nasip eylesin. Evet, programımızın son dakikalarına doğru bakalım bizleri kimler takip ediyor. Berat Mert Bıyık hocam, selam ediyorum. Kendisi askerde bizi izliyor. Şafak kaç diye soralım bakalım ne yazacak. Karanlık mı? Askerlik uzadı mı? Koronadan dolayı bilmiyoruz. Efendim Tuncay hocam selam ediyoruz. Ensar Bal hocam izliyor. Selam ediyoruz buradan. Evet değerli kardeşlerim, bizi canlı olarak programı takip eden ve daha sonra bu programın kaydını izleyecek olan, istifade edecek olan kardeşlerimize buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Cenab-ı Hak Ramazan ayını hakkımızda hayırlı mübarek eylesin, oruçlarımızı kabul eylesin. Salimen inşallah Ramazan bayramına kavuşmayı nasip eylesin diyoruz. İnşallah şu salgın hastalık belasından ülkemizi, ümmeti Muhammed'i halas eylesin ve mübarek bayrama inşallah camilerimizde, cemaatimizle omuz omuza girmeyi nasip eylesin diyoruz. Evet, bir 20 dakika oldu bu akşam. Biraz süreyi açtık. Hakkınızı helal edin. Ve ahir davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.